Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Dark Orbit'te yeni bir hesap inceliyoruz. Evet, hesabımız TR3'te şöyle Uğur Bey diye bir adı var. Discord adı da Mr. Uğur olması lazım. Teşekkür ediyorum öncelikle ona. Evet, hesaba bakıyoruz. Beni 700. rütbede, Iridium'u kredisi böyle. Klasik bir şekilde incelemeye başlayalım bakalım. Ben hangar açtım. Hangar aslında açmıştım. Hangara başlayalım. Şimdi neleri var neleri yok. Bakalım. Bayağı güzel tasarımlar var bu arada. Şu bayağı hoşuma giden bir tasarım benim. Gemileri de evet var. Güzel. Bence bak olmamasına rağmen, ha bir dakika yok. Ha tamam. Bunlar yokmuş. Evet, güzel gemileri var. Venom kullanıyor şu anda. Normalde de Venom mu bilmiyorum. Venom'da kalmış. O yüzden Venom'a bakacağız. Orkusu var. Cyborg'u falan da var. Bir yönet diyelim bakalım Venom'da neleri var neleri yok. Şu modüllere öncelikle bakmak istiyorum. %12 roket hasarı, %12 lazer hasarı. Bayağı iyi bu arada. Bu çok güzel şey çıkarmış. %3 hız gelmiş bir de. Bu da güzel. Burak bir klasik. Şimdi birinci full pro dolu. Droidler. Tamam. Ha, karışık koymuş. Pro ve kalkan karışık koymuş. 2'ye 2'de de full hız, 2'de de full kalkan dizmiş. Bu 2'de de dizmiş. Hasarı biz X1 yani birinci konfiyle yapacağız. Petinde neler var neler yok ona bakalım. Çok modülü yok. Silah yerini açmış bayağı. Başka da bir şey yok. 2'de de büyük ihtimalle aynıdır. Aynen, bir Bo 3 ve Bo 2 farkı var. Güzel. Fena değil. Şimdi profil kısmına bakıyoruz. Uzayda kaybolmuş gibiyim. Harika yazmış. 3189 saat, 2015 hesabı. 27 yaşında erkek bir arkadaşımız. Yalnızlar Kulübü diye de bir klanı var. Güzel. Nova'sı var mı acaba? Ona da bakacağım. Artık Nova'larınıza da bakacağım. Evet, bir Nova'sı var. İlim arayan her uzaylı imasında %2 daha fazla TPS var. Pet radarının menzilinin %2.4 arttırır alakalı bir şey var. Şu an enerjisi full takmamış. Güzel. Şimdi oyun içerisine bir girelim. Hasarını test edelim. Skylab'ı vesaire göstermiyorum. Çünkü Skylab'ı biliyorsunuz bu tarz gemilerde hep fullenmiş oluyor. Fullleyin yani, size de tavsiyem fullleyin. Bu arada günlük girişi ben alacağım galiba. Ha, girdi direkt. Evet, oyun içerisine girdik. Şu an 5-2'de ben bunu BL'ye götüreceğim. Uber ölümcül diye bir başarımı var. Şurada gördüğünüz gibi o güzel. Arka planı bir tek arttıracağım.
İyi aldım. Okey. Şimdi bir BL'ye doğru gidelim. Hasar muhabbetine bakalım. Ne kadar hasar var, ne kadar vuruyor. Onu inceleyelim. Sonra yolumuza devam edelim. Bu arada bir like, bir yorum atarsanız güzel olur. Teşekkürler şimdiden. Bana Uğur şey dedin. Videoyu izliyorsun biliyorum. Dedin ki VS hakkında birazcık bu çarla ne yapabilirim vesaire dedin. Vallahi sana diyebileceğim VS açıkçası ben de pek ilgimi çeken bir konu değil. Çok da sevdiğim söylenemez VS'yi işte savaş. Çünkü bu aralar, hatta bu aralar değil bu oyunda çok fazla hile, bot vesaire olduğu için bir tutucuya karşı yapabileceğin hiçbir şey yok. Görünmezlik de atsan, EMP'de vesaire atsan adam seni gene de buluyor. Öyle saçma sapan bir sistemi var. Ama PvP hakkında bir videom vardı galiba YouTube kanalında, emin değilim. Ulan var ya, MMO haritasını da unuttum ya. <laughs> Buradan şura eski map'e gidiyor burası galiba. Fark etmez, şu ikisinden birinden gitsek de oluyor zaten. Bu arada büyük ihtimal 16 leveldir de şuna bir bakalım geliştirmelere. 16 level, 16 level, 16 level gayet güzel. Proların levelleri kaç tane prosu var? 2. Şurada 10 tane var galiba. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 23, 26, 28 tane pron var. Kaç tane lazımdı ya? <laughs> Unutmuşum. Şimdi 10 petten 2 desen 20 zaten. 15'te pet gemi bu gemi için 35. 35 tane pro ihtiyacı var. Tabii full pro için ama full pro kullanmıyor. Bu şu an şey kullanıyor. Mesela Confi 1'e geçeyim. Gene hızlı ve az da bir kalkanı var. Aslında az değilmiş. 260 binde kalkanı var. Hiç fena değil. Okey. BL'ye doğru gidiyoruz. 556 hızı var. İkinci konfiye geçtiğimde gene 556. Ama canı mı artıyor ya, ben anlamadım. Evet, canı değişiyor. Birinci konfide şimdi hasar deneyeceğiz. Tabii ki burguya geçiyorum. Cephanesi bu arada çok fazla fena değil. Yani ne çok az ne çok fazla. Bu adam burada böyle yaptığına göre burada bir yerde düşman var galiba. İnşallah patlamayız. Abo. Adam gitti, tamam. Ben şuna sıkabilir miyim? Evet, X1 hasarım 30.000 gördüm. 31.000 var şu anda maksimum. X1 32.000. 34.000. Tamam. 34.000'e kadar çıkıyor. 58.000 X2 şu anda deniyorum. 51, 75.
75 gördük. 75'i gördük. Okey. X3'e geçtim. 88.000. 120.000. 120.000'i görebildim. Dur bakayım. Ana tiplere bak lan. Hadi yardım edelim. Durun lan. Tamam. Evet, bir tane daha buldum. 107.000. Bakalım. 120.000'i gördük galiba bu X3 ile hasarın maksimumu. 77.000, 88.000, 118.000. Aynen. Şimdi X4'e geçiyorum. 125.000, 120.000, 137.000. 137, yani 137'ye kadar gördüm. Açıkçası daha fazla vurabileceğini düşünüyordum. Vurur belki ya. 150.000'i görür müyüz? Yok mu ya yaratık? Hep millet buralarda. Evet, 155.000 gördüm. Az önce size göstermedim ama 103.000, 141.000, 128.000. Tam ses açıktı mı? Tamam. Bazen böyle oluyor. Mesela video çekiyorum. Ses yok. Kapalıymış. Gitmiş yani her şey. Evet, yani hasarı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Normal. Hani fena sayılmayan bir hasar. Evet, hesabı tekrardan aldığımız yere götürüyorum. O sırada da artık siz de hatta hesap hakkında düşüncelerimi söyleyeyim. Şimdi şöyle, hesabın belli bir pro eksikliği var. Hani benim ya tabii bu senin kendi dizilişin. Kalkan vesaire aslında mantıklı. Bu dizilişte okeysin. Hani bir sıkıntın yok. Ne yapmanı öneririm? Şu an görev yapıyorsun. Güzel görevler yap. 325.000 iridium mu? Bu iyiymiş la. Ama sırasıyla diyor. Bu kadar ki ama bu görev. Bunu ben de alayım lan. Sessiz sabotaj. Başka ne görev var? Oğlum hepsi 325.000 iridium mu veriyor? Güzel görevler. Neyse. Evet, şimdi diyeceğim şey sana şu. Bunları geliştirmen. Yani hepsini bir 16 levele doğru getirmen. Onun dışında Venom mu kullanacaksın bilmiyorum. Modülün Venom'da güzel bir modül daha çıkarabilirsin. Ardından ne yapabilirsin? Skylab'ına bakmadım ama full olduğunu düşünüyorum. Gemiye sürekli beslemeler yap. Zaten şu görev için kullanıyorsun büyük ihtimalle cephaneni. Yani beslenmiş olan cephaneni. Ya ben niye buraya geldim? Kafa gitti ya. 4-5'ten gidiliyordu oraya. Evet, ne diyordum hatırlamıyorum. Ama dediğim gibi pro levellerini yükselt. Başka Apiseus'un her şeyin var. Okey, sıkıntı değil. Ya güzel bir çarın var aslında. Gelişebilecek, daha çok şey yapılabilecek bir hesap. Görevler güzel. Bu görevlere devam et. Bunları bitirirsin zaten yakında. Gruplara vesaire girdikçe zaten bunlar olacak görevler.
Başka ne önerebilirim? Yani önerebilecek dediğim gibi az önce bir şeyler geliyordu aklıma da şu an haritayı karıştırınca gitti her şey. Argen'e baktım az önce, 34 Argen var. Onu size gösteremedim. Argen de fena değil. Güzel dizmişsin yani. Klasik Arge dizilimi hani. Argen'i arttırabilirsin. Argen'i de arttır zaten. Hani arttırabilirsin değil. Bence arttır direkt. Prolarını geliştir. Gemiye bol bol besleme yap. Skylab'ını geliştir. Hatta full olduğunu düşünüyorum. Bakmadım bile. Yani o kadar güveniyorum sana. Onun dışında bence modül bulabilirsen Cyborg'a geç derim. Ya da sende birkaç tane daha farklı gemi vardı. Onlara da geçebilirsin. Venom dışında. Hani Venom'un bir tek bu özelliği var. O şeyde de var. Nedir? Cyborg'da da var yani, onu da kullanabilirsin. Tavsiyelerim bu kadar. Umarım yani işine yarayan tavsiyeler vermişimdir. Zaten klasik tavsiyeler bunlar, hani çok PvP'lik bir hesap değil bu. Yani savaşa girebileceğin bir hesap değil. O yüzden çok önermiyorum. Bana onu demişsin ama hani savaş göster bilmiyorum vesaire diye. Olabildiğince uzak durmaya çalış. Kaç yani, sıkıntı değil, kaçan anası ağlamıyor. Kaç, kasıl, dediklerimi yap. Güzel bir yere gelirsin diye düşünüyorum. Hesabın güzel. Oyunda başarılar diyorum. Ve videonun sonuna geliyorum artık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.